Merhaba çocuklar. Ben Sümeyya Avcı. Sizlere Ü sesini hissettirdim. Sonra da ne yaptık? Ergin öğretmeninizle Ü sesini sizlere öğrettik. Artık Ü ile ilgili bir sorunumuz olmadığına göre onunla ilgili hece, kelime ve cümleler oluşturabiliriz değil mi? Haydi başlayalım. Şimdi kolay harflerimiz bu tarafa Ergin öğretmenim tahtamızın üst tarafına yazalım bakalım. Nelerdi onlar? E, A, I, O, U, Ü. İki tane kaldı onlardan öğreneceğimiz sürpriz, bekleyin bakalım. Şimdi zor olanları da tahtamızın sağ tarafına alalım. I, K, N, M, T. Bu kadar çocuklar. Zor harflerimiz sağ tarafta, kolay harflerimiz sol tarafta. Görüyor musunuz tahtamızı? Tabii ki görüyorsunuz. Şimdi bu harflerle içinde Ü olan iki harfli heceler yapalım. Ağzımızda tek hareket yaparak çıkardığımız ses bütününe ne diyorduk? Hece. Yapalım mı şimdi hecelerimizi? Haydi yapalım. Ü. Aslında Ü tek başına bir hece çocuklar. Çünkü ağzımız tek başına bakın hareket ediyor. Ü, Ü. Öğretmenim, öğretmenim ama Ü'nün yanına hiçbir şey gelmedi. Nasıl hece oluyor ki? Oluyor, oluyor. Kolay harfler tek başına hece olabiliyorlar. Gerçekten. E, A, I, O, U, Ü. Bunlar tek başına hece olabiliyor çocuklar. Çok mu şaşırdınız? Gerçekten öyle. Ama diğerleri olamıyor. Bakın deneyelim. I, I, I. Bir şey çıkmadı gibi. Karşımızdaki anlamıyor bir şey. Ancak yanına ne getirsek L hece oluyor? L, E, L, L, A, La, L, I, Li, L, O, Lo, L, U, Lu, L, Ü, Lü. Zor harflerimiz yanına kolay harflerimiz gelmeden hece olamıyor. Ama kolay harflerimiz tek başına süper kahraman sanki mübarek hece oluveriyorlar. İki harfli hecelerimizi yapalım. Ül, ük, ün, üm, üt. Gördünüz mü? Ne kadar kolay. Şimdi tam tersini yapalım. Önce zor harflerimiz gelsin. Lü, kü, nü, mü, tü. İki harfli hecelerimiz tamam. Üç harfli hecelerimize geçelim. Üç harfli tek hece. Ağzımızın bir hareketiyle söylediğimiz şeylere hece diyorduk değil mi çocuklar? Bakın lül. Ağzım bir kez hareket etti. Lül. Bir hece. Lül. Ama içinde kaç harf var? I, Ü, L. Üç harf var. Üç harf ama bir hece. Neden bir hece öğretmenim? Çünkü ağzım bir kez hareket ediyor. Bir tanem. Lül. Şimdi A, Q. A, Q. Akü'de ağzımız kaç kez hareket ediyor?
A, Q, A, Q. İki kez hareket ediyor. Ama akü kaç harfli? A, K, Ü. Üç harfli. Ama o da üç harfli. Ama ağzım iki kez hareket etti. Lül bir kez hareket etti. Bir hece. A, Q. İki kez hareket etti. İki hece. Akü iki hece. Lül bir hece. Bu farkı anlayalım çocuklar. Lülde bir tane kolay harf var. Aküde iki tane kolay harf var. Kolay harfleri sayarsam kaç hece olduğunu bulabilirim o zaman. Bu da bize ipucu olsun. Şimdi üç harfli tek hecelerimizi söyleyelim. Lül, lük, lün, lüm, lüt. Şimdi ı sonda. Lül, kül, nül, mül, tül. Şimdi baş tarafa k gelsin çocuklar. Kül, kük, kün, küm, küt. Şimdi k sona gelsin. Lük, kük, nük, mük, tük. Şimdi m başa gelsin çocuklar. Nül, nük, nün, nüm, nüt. Şimdi n sona gelsin. Lün, kün, nün, mün, tün. Şimdi m başa gelsin. Mül, mük, mün, müt. Şimdi m sona gelsin. Lüm, küm, nüm, tüm. Şimdi t başa gelsin. Tül, tük, tüm, tün, tüt. Şimdi t sona gelsin. Lüt, küt, müt, nüt, tüt. Üç harfli hecelerimiz burada bitti çocuklar. Şimdi örnek kelimelerimize bakalım mı? Haydi bakalım. İçinde ü olan kelimelerimizi yazalım. Ülkü, tülü, ütü, akü, ülke, menü, ünlü, ütme. Çocuklar dikkat ettiniz mi? Artık hecelemiyoruz. Harfleri birleştirmeye çalışmıyoruz. Kafamızda uzun uzun düşünmüyoruz. Görüp pat diye söyleyiveriyoruz. Hızlı okumamız lazım artık. Haydi devam edelim. Kül, küllük, tüllü, tütü, kütük, kütlük, tütün, tül, kütle, tünel, tünek, ün, mümkün, ümitli, Ünal. Çocuklar, Ünal özel isim, insan ismi. Ünal insan ismi olduğu için Ü sesini burada büyük harf olarak yazdık. Fark ettiniz mi? Tabii ki fark ettiniz. Devam edelim. Mülakat, Kümeli, ümit. Ümit. Çocuklar, ümit eğer bir yakışıklının ismi ise, bir insan ismi ise Ü büyük yazılır. Ama ümit, ümit ediyorum güzel günler göreceğiz gibi bir ümitse, hayal dünyamızda olan bir şeyse Ü küçük yazılır. İnsan ismi olan Ümit'te Ü büyük yazılır. Devam edelim. Kakül. Kakül değil çocuklar. Kakül. Ünlem. Ünlem. Çocuklar, ünlem. Aa! Hii! Ay! Aman! Geliyorum. Hey sen! Gibi şaşırma, korkma, heyecanlanma durumlarında kullandığımız bir işaret. İleride öğreteceğiz onu size. Unutmayın, ünlem de neymiş deyip şaşıp kalmayın diye bir ön bilgi vermek istedim. Ve yanında zor bir kelime. Aktüel, aktüel. Anneciğim, aktüel ne demek? Sümeyya öğretmenim söyledi. Çocuklar, aktüelin anlamını söylemedi mi Sümeyya öğretmeniniz? Söylemedi anne, sadece aktüel dedi. Aktüel kelimesinin anlamını öğrenmenizi istiyorum. Öğrenenler yoruma yazabilir. Devam edelim. Üt, ütü, ütüle, ütüleme. Ütülemek, ütülenmek. Şimdi çocuklar, içinde ü sesi geçen insan isimlerinden bahsetmek istiyorum size. Bakalım içinde ü olan insan isimleri nelermiş? Daha fazlası vardır ama bunlar örnek. Tülin, Nüket, Ülkü. Tülin ve Nüket'te ü sesi başta değil. Bu yüzden büyük yazmadık. Ama ülküde ü sesi başta olduğu için büyük ü ile gösterdik. Ünal, Ümit, Ünsal. Ünal, Ümit, Ünsal'da ü sesi başta olduğu için büyük harfle gösterdik çocuklar. Ü sesi insan isimlerinde özel isimler diyoruz biz bunlara. Çok özel isimler, çok çok özel isimler. Bu çok özel isimlerde baş harfler büyük yazılır biliyorsunuz. O yüzden bu isimlerde biz Ü sesini büyük yazdık. Ayrıca sürpriz harfimizi gördünüz mü orada? Kırmızı kırmızı. Ünsal. Öğretmenim biz S sesini öğrenmedik. Biliyorum, sürpriz ses olsun istedim ve size bir ünsal yazı verdim çocuklar. Şimdi Ü sesinin geçtiği cümleler kuralım sizinle. Ütü al. Tülin ütü al. Tülin annene ütü al. Tülin 3 ütü al. Öğretmenim ç sesini öğrenmedik. Biliyorum ama siz 3'ü biliyorsunuz. Rakamla yazabilirsiniz 3'ü. Ben yazıyla yazdım. İleride öğreneceğiniz harflerden birini daha sürpriz vermek istedim. Tülin 3 ütü al. Tülin 2 tane ütü al. Tülin annene 2 ütü al.
Akü tak. Ümit akü tak. Ümit otona akü tak. Ümit kaliteli iki akü tak. Ümit kaliteli akü tak. Kalitesizini takarsa bozuluverir, yolda kalır çocuklar. Ümit otona iki akü tak. Ülkü ütü al. Ülkü tülü ütüle. Ütüle ülkü ütüle. Ütüle ülkü ütüle. Ülkü Ümit'in iki kotunu ütü ile ütüle. Ülkü Ümit'in iki kotunu ütü ile ütüle. Ülkü Ümit'in iki kotunu ütü ile ütüle. Ütüle ülkü ütüle. Ütüle ülkü ütüle. Yorulana kadar ütüle. Ünal mülk al. Ünal Tülin'le mülk al. Tülin iki mülk al. Fakire fukaraya da verirsin birini, değil mi Tülincim? Kemal tünel kullan. Kemal bu tünel. Bir sürpriz harf daha çıktı. Öğrenmek zorunda değilsiniz çocuklar. Okuyun geçin. Ünlü Kemal mülk al. Ünlü Kemal mülk al. Ümit ekmek tüket. Okan ekmek tüketme. Tülin süt ile ekmek al. Evet çocuklar, bazılarının ekmeği az tüketmesi gerekir. Bazılarının hiç yememesi gerekir. Bazıları da karnını doyurana kadar ekmek tüketmesi gerekir. Bu yüzden ne yapıyoruz? Sağlıklı beslenip kendimize dikkat ediyoruz. Bu arada sürpriz harflerimizi ben kırmızı renkli yaptım sizler için. Onları öğrenmek zorunda değilsiniz. Ara ara televizyonlarda, bilgisayarlarda karşınıza çıkan sesleri yavaş yavaş öğrenmeye başladığınızı biliyorum. Annenize sorup burada ne yazıyor anne? Baba burada ne yazıyor? Abi, abla yardım et, burada ne yazıyor? Hepsini okudum, şunu okuyamadım dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden ara ara ben de size böyle küçük küçük çıtlatmalar yapacağım. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.